Merhabalar, Otomotiv Tutkunları kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olabilir, videolarımızı beğenip paylaşabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yepyeni bir videoyla da karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusuna gelecek olursak, malumunuz ülkemizde her geçen gün akaryakıta, benzine, mazota ve L P G zam gelmesinin perde arkası nedenlerini kendi düşüncelerimi aktaracağım bir video olacak. Bana göre arkadaşlar bunun nedeni malumunuz Avrupa ülkelerinde Almanya, Fransa ve İngiltere gibi başta gelen Avrupa ülkelerindeki akaryakıtın litre fiyatı hemen hemen bin beş yüz ile iki bin euro civarlarında. Bunu Türk lirasına çevirdiğimizde hemen hemen yirmi ile otuz lira civarlarında tekabül etmekte arkadaşlar. Birinci neden bu olabilir. İkinci neden hibrit araçlar, yani yenilenebilir enerji kaynaklı elektrikli araçların önünü açabilmek için yapılan bir e, şey olabilir. Üçüncü olasılıkta malumunuz e, petrol zengini, fosil yakıt zengini Arap ülkelerine karşı ki ikinci nedenle e, senkronize olması gereken bir konu, önünü kesebilmek açısından yapılmış bir manipüle olabilir arkadaşlar. Bakın bu üç neden akaryakıt fiyatlarının değil ülkemizde, Avrupa ülkelerinde bile e, artışına neden olmakta. Diğer bir konu, özellikle bu fosil yakıtların, özellikle ve özellikle dizelin çevreye verdiği emisyon zararları, karbonmonoksit salınımlarından dolayı böyle bir konuya gelebilir arkadaşlar. Yani ülkemizdeki akaryakıt fiyatlarının nedenlerinden başlıcaları ülkemizdeki akaryakıtın bu fiyatlarda olmasının nedeni bence Avrupa Birliği ülkelerindeki akaryakıt fiyatlarının euro bazındaki değerini yakalayabilmek açısından yapılmış olabilir. Belki bu videonun ben de benim yapmış olduğum bu videoyu belki tepki gösterebilirsiniz, haklısınız ve bununla ilgili görüş, düşüncelerinizi mutlaka ve mutlaka yorum kısmında belirtin arkadaşlar. İnsanlar düşüncelerini paylaştıkça güzeldir. Düşüncelerini beyan ettikçe güzeldir. İfade edebilmek önemlidir. Benim düşüncem bu konuda bu. Evet, e, şimdi siz şunu tepki gösterebilirsiniz. İşte sen şöylesin, sen böylesin falan filan. Değil arkadaşlar. Ortada bir gerçek var. Yani çok astronomik rakamlarda bir akaryakıt fiyatı ve bunun nedenleri. Kaldı ki bu akar önem, mesela ben size bir şey anlatayım bununla ilgili. Eski iş yerimde, çalıştığım iş yerinde Eski mesai arkadaşımın bir tanesi arabası yok bakın. O zamanlar daha bu kadar algı vergi olayları veyahut da yakıt olayları bu kadar pahalı değildi arkadaşlar. Ve o zaman şunu dedi. İşte bana ne? Benim arabam mı var? Akaryakıta gelen zamlardan, benzine, mazota, L P G'ye gelen zamlardan veyahut da bana ne arabaların verilen vergi, algıdan, vergiden, benim arabam yok, bir şeyim yok dedi mesela. Ben o zaman acayip bir terslendim ki bunların hepsi ister arabanız olsun ister olmasın. Bakın maalesef yediğimiz ekmeğe kadar, bakın yediğimiz ekmeğe kadar zamlı şekilde geri dönecektir. Geçen yıllarda mesela şehirler arası yolcu otobüsü fiyatları atıyorum seksen doksan lira iken bugün iki yüz elli üç yüz lira bandında gezmekte arkadaşlar. Bakın özellikle söylüyorum bakın. Veyahut da bunun yanında ee, mesela daha önceden mesela ben size çok eskiye götüreyim. iki bin bir yılında bakın iki bin bir yılında eski Alfa Romeo'nun deposu otuz yedi T L'ye doluyordu bakın. otuz yedi T L. O zamanki asgari ücrete bir bakın kaç litre alınıyordu. Şimdiki asgari ücrete bakın kaç litre alınıyor. Bunu bir hesaplayın arkadaşlar. Yani ne demek istediğimi orada çok iyi anlayacaksınız. Yani bahsettiğim tarihte Şubat ayının iki bin bir'iydi. Bakın Şubat iki bin bir yılından bahsediyorum. O zaman asgari ücrete bir bakın. Bir de aldığımız depoyu fullediğimizde aldığımız yakıta bir bakın. otuz yedi liraya bakın. otuz yedi T L'ye bugünün parasıyla eski parayla otuz yedi milyona depo fulleniyordu arkadaşlar. Şu anda arabanın deposunu fulllemeye kalktığımızda nereden baksanız bin T L'leri buluyor bir arabanın yakıtını fulllemek arkadaşlar. Yani şaka gibi, yani baktığınızda gerçekten çok astronomik rakamlar. Ve aldığımız asgari ücretin ücret politikalarına baktığımızda aldığımız litre bazındaki yakıta bakıyorsunuz, ücrete bakıyorsunuz, dağlar kadar fark var. Yani tamam, Avrupa'daki vatandaşları veyahut da turistleri bir şekilde şey yapmak amaçlı ama gerçekten de e, yani sabit bir fiyat garanti, yani sabit fiyatı sabit tutma amaçlı ama Gene ezilen bizler oluyoruz arkadaşlar. Kim ne derse desin. Ki bu böyle olduğu sürece yanlış anlamayın ama yediğimiz ekmek değil yedi sekiz lira, on lira bile olur arkadaşlar. Çünkü bir ekmek yapımında bile arkadaşlar bakın. Çiftçi tohumunu ek, ek, ekmesinden bir tutun da sizin sofranıza gelene kadar kaç kere yakıta tabi oluyor biliyor musunuz? Bakın tohumu ekerken, sularken, ne bileyim ilaçlarken, hasatını yaparken buğdayın veyahut da e, hasatını yaptıktan sonra nakli sırasında e, una çevrilirken vesairesi zartı zurtu, paketlenirken paket yani un çuvallanırken falan filan dediğimizde fırına toptancıya gelişi, fırına gidişi, fırından ekmek haline gidip bakkala gidişi, bakkaldan sizin araçla alıp işte sofranıza koymanız bile hepsi akaryakıta senkronize halde hareket ediyor arkadaşlar bakın. Yani Allah gerçekten sonumuzu hayır etsin. Yani Allah bugünlerimizi aratmasın ama gerçekten işimiz zor. Allah açıkta olanı, zorda olanı da yar ve yardımcısı olsun. Lütfen bu videomu yanlış anlamayın arkadaşlar ama ortada bir hakikat var ki e, yanlış da anlayacaksınız biliyorum ve bunu görüş ve düşüncelerinizi yorum kısmında mutlaka belirtin. Bakın eleştiri ayrı, hakaret etme ayrı. Her türlü eleştiri bulunabilirsiniz. Bakın ama şunu unutmayın arkadaşlar, ben şunu da şey yaptım. Örneğin bu hafif ticari araçlarla ilgili bir video yaptıydım mesela. Orada arkadaşım birinin e, hani benim konuşma tarzımdan tutun da e, bu tür şeylerdeki e, anlatım tarzım ki misille, mis, misal olarak, örnek olarak örnek gösterdim. Onu bile anlamayacak şekilde e, yanlış şey yapılmış ki eleştiri ayrı arkadaşlar, yorum ayrı bakın. Ve eleştirinizi yapın mutlaka. Görüş ve düşüncelerinizi belirtin. Evet benim de ben süperim demiyorum. Veyahut da çok bilgiliyim demiyorum ama e, ben de bu kanalda kendi düşüncelerimi sizinle paylaştığım bir kanal yani her şeyden önce. Gerek bu Alfa Teknik'teki bakım videoları, gerek kendi aracımla ilgili, araçlarımla ilgili bakım, tamirat videoları, gerekse de sahip olduğum teknolojik ürünlerin veyahut da yeni almış olduğum teknolojik ürünlerin tanıtımları, paket açılımları, kutu açılımları, e, görüş ve düşüncelerim içerdiği bir kanal. Veyahut da gerekse de sosyal güncel konuları masaya yatırdım, dile getirdim bir kanal her şeyden önce. Neyse arkadaşlar, video gene çok uzun oldu. Ee, görüş ve düşüncelerinizi lütfen yorum kısmında belirtin. Belli bir saygı, sevgi, hoşgörü çerçevesinde. Ve bu arada sekiz Mart Dünya Emekçi Kadınlarının Kadın Dayanışma Günü'nde en içten dileklerimle kutluyorum. Başta annemin, kız kardeşimin, hayatta olan olmayan tüm annelerimizin, kardeşlerimizin, eşlerimizin Dünya sekiz Mart Kadınlar Günü'nde en içten dileklerimle kutluyorum. Evet, bu bir videonun daha sonuna geldik. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Bay bay.